Afiyet olsun aşkım.
Teşekkür ederim bir tane. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Gerçi bu muma gerek yoktu ama neyse artık.
Olur mu Ahmetciğim? Bak ne güzel mum ışığında baş başa bu evdeki ilk yemeğimizi yiyoruz. Ne kadar romantik değil mi?
Evet, romantik.
Ay Rukiye anne nasıl telaş etti? Gördün mü?
Ya <clears throat> niye Rukiye anne ya da Fehmi baba diyorsun? Direkt anne ya da baba desene.
Ahmet, yani bunu seninle daha önce konuşmuştuk. Yani biliyorsun ben öyle çok çabuk alışamıyorum yani. Ama alışacağım. Tamam.
Tamam.
Yumurtanı beğendin mi?
Ellerin dert görmesin, çok güzel olmuş gerçekten.
Hı. Ben mi daha güzel yaptım, annen mi?
Gülden.
Konuyu değiştirme, bir soru sordum.
Tabii ki sen.
Hı. Yalan söylüyorsun.
Söylemiyorum. Yemekten sonra da filmimizi izleriz. Hı?
Tamam. Mısır patlatırım istersen.
Ne diyorsun?
Evet.
Ciddi olamazsın.
Çok ciddiyim. Patlatabiliyorum. Yumurta yapabiliyorum, mısır patlatabiliyorum.
Kutluyorum seni. Anne ya da baba de. Ben diyorum sizinkilere.
Geliyor mu ne?
Gülden.
<laughs> Efendim aşkım.
Bu battaniye ne bir tane?
Aşkım sen hastasın ya. Onun için verdim. Şimdi annenler falan gelirse laf etmesin Rukiye anne.
Ya. Annemler gelince laf etmesin.
Hı hı.
Gülden. Sıcak. Bari altından çıkalım. Olur mu?
Aa.
Şurada dursun, annem gelince şüphelenmesin diye üstümüze atarız.
Tamam, sen nasıl istiyorsun? Ne yapıyorsun?
Film seyrediyorum.
Ha, iyi. Filmi izleyecek misin, beni mi izleyeceksin?
İzliyorum. Dünyanın en güzel filmini izliyorum ben.
Ya ilgimi dağıtıyorsun, filmi izlemeye çalışıyorum.
Seyret sen canım. Nasıl? Dur.
Buyurun, gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi.
İstanbullu mu ne?
Ay annemler mi geldi acaba?
Yok canım, bu saatte gelmezler. Niye gelsinler bu saatte? Bakayım bir.
Ahmet'im, ne haber? Kurabildin mi videoyu?
Kurdum Ergun.
Hah.
Gördüğün gibi kurdum. Sağ ol.
Süper, süper. Gülden ne haber?
İyiyiz Ergun'cum.
İyi bakıyorsun değil mi hastamıza?
Bakıyorum, bakmaz mıyım bak. Gördüğün gibi. Yani turp gibi.
İyi, iyi. Süper. Oo, patlamış mısırımızı falan da almışız. Nasıl film ama? Güzel değil mi Gülden? Beğendiniz mi?
Çok güzel, çok beğendim.
Değil mi?
Hı hı.
Ben de bayılıyorum. Sen beğendin mi Ahmet'im? Aa, beğenmişsin. Tamam, iyi o zaman. Herkes beğendiyse tamam o zaman.
Güle güle Ergun. Güle güle.
Bir sorun olursa
Yok olmaz.
Hadi iyi akşamlar.
kasetle ilgili, hani video ile ilgili herhangi bir şey olursa.
Hallederim ben. Güle güle. Güle güle.
Niye ittiriyorsun ya?
Tamam Ergun, sağ olasın. Güle güle.
Hadi gel gel, kaçırırsın en güzel yerini gel.
Ergun sen dayak istiyorsun ama ha. Sen dayak istiyorsun Ergun.
Merhaba Ahmet. Nasıl oldun annem sen?
Nasıl olayım? İyiyim gördüğün gibi Nurten abla. İyiyim yani, bir sıkıntı yok.
Ha, yok ya, ben de şey isteyecektim ya. Şimdi sen iyileştin de benim kız bu sabah düşmüş.
Bak sen.
Düşmüş, evet, bileğini burkmuş. Geldi anne acıyor ağrıyor falan, ben de gittim yumurtayı akını çırptım.
Evet.
Sürdüm.
Evet.
Güzel mendil de koydum üstüne ama ağrısı geçmedi.
Hay Allah.
Ne yapayım ne yapayım, ha dedim Rukiye ablada muhakkak bir krem vardır. Hadi bir baksanıza annem ya, o kremden verin bana.
Tamam tamam geldim Nurten ablacığım. Eczacı dolabında vardı banyodaki, ben bir bakayım.
Heh. Ne yapıyorsunuz?
Mısır yiyoruz.
Film mi izliyorsunuz?
Evet. Hatta ben durdurayım.
Kız ne filmiymiş o?
Yok yok, önemli bir şey değil Nurten abla. Durdurayım ben.